Herkese iyi günler. Bugün 6 Mayıs Perşembe. Geldik mekanımıza yine. <clears throat> Küçük yaptı bu arada. Hah, arkadaş da başımızda. Çalar saat gibi. Yavrular attık dışarı. İlk çıkan grup bayağı büyüdüler. Ördekler Pekin yıkanıyor. Bir tane Pekin. 3 tane yeşilbaş mıdır? Amerikan mıdır? Herhalde yeşilbaş olacak. Öyle duruyor. Bu arada ataksa girmiş bunların içine. Neyse, sıkıntı yok. Ufaktan bir havuz yaptık arkadaş. Havuzda ne kadar kirletiyorlar. Bahçemizi yaptık. Domatesler, biberler. Asmamız büyüme modunda. Malum bahar geldi. Bahar değil, yaz da geldi artık. Şöyle göstereyim. Ufak tefek bir şeyler yaptık. Fidanlar falan filan. Çalar saat gibi ötüyor. Kümesimiz. Bu sene yavru aynen dediğim gibi pek randımanlı olmayacak demiştim. Son yağan kar bayağı bir etkiledi. Yapacak bir şey yok. Bu da yavruların yeri. Yukarıdan beri file çektik. Tavuklar rahatsız etmesin diye. Bayağı kirlenmişti. Temizledik. Şimdi yıkayacağız. Samanını, otunu yayacağız. Kuruduktan sonra hoş bitecek. Bu bize 11 tane yavru veren beyaz kraliçe hala uyanamadı. Neyse, rahatsız etmiyorum. Yatsın yatabildiği kadar. İkinciye yatar mı yatmaz mı? Canı sağ olsun. Ama büyük bir ihtimalle yatar. Yazmışık zaten hangi tarihte çıkacağını. Bu bizim 3 yaşındaki anaçımız. Mayıs 18 çıkım herhalde. Not almışık zaten, sıkıntı yok da. Bekliyoruz gününü. Altında 7 tane yumurta var. Yumurtaları azalttık. Neyse, kapatalım, fazla rahatsız etmeyelim.
Bu bizim asabiyet. 11 yumurta vardı. Herhalde benim hayvancılık rekorumu kırdı. 11'de 1 dolu 10 boş. Yapacak bir şey yok. Canı sağ olsun. Bu benim asaletim. Güzelliğim benim. 11'de 10 yaptı. 11 yumurtada 10 dolu bir boş. Onu da çıkardı. Güzel kızım benim. Maşallah var. Beyazlar zaten çok anaç, çok güzel hayvanlar. Fazla rahatsız etmeyelim. O da çıkardı. Ayırma modunda. Geçelim bu tarafa. Burada var mı yatan kalkan? Boş. Komple boş. 9'da 0. Hayırlısı olsun. Bu ne ya? Ha, buraya mavici girmiş yine. Buraya yeni bir kazımız bir tane başlamıştı. Şöyle bir bakalım. Kirletmişler yumurtayı bu arada. Bunu temizleyeceğiz. Arkadaş bunlar maviciğimizi alalım. Neyse ona bakacağız. Bir tane mavici yumurtlamış. Onu da koyalım. Oradan geçelim. Bu benim güzeller güzellerimden bir tanesi. 3 yaşındaki anacım. Kar onu da etkiledi. Yavrum, kızım. Dur, dur, tüylerin abuk subuk olmuş. Altında güzel yavrum, güzel kızım. Sağlık olsun. Bu demek ki bir de kapatacak sezonu. Dur, tüylerin altından çıkmış ha. Canı sağ olsun. Altında yumurtaları çevir bakayım hadi. Hadi ben de sana bakıyorum hadi. Ha, çeviriyor. Güzel kızım benim. Çevir yavrum, çevir. Heh, iyi bak hepsine. Tamam mı? Ayaklarından <laughs> volüm veriyor. Bunun kanadının bir tanesi bozuktu. Melek kanadı olmuştu yavruyken. Bağladık ama bu kadar güzeldi. Canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Değil mi yavrum? Güzel kızım. 9 yumurta var yatıyor. Yavrum. Yatsın o da. Oradan geçelim.
Bu ablamız yatışta. 7 yumurta, 5 boş, 2 dolu. Neyse hayırlısı olsun. Bu da yatıyor. Yani Pekinimiz kalktı. Pekinimizin yattığı yer altına 4 tane kaz yumurtası koymuştum. Vallahi 4'te 4 yaptı. 4 kaz yumurtasını da çıkardı. Dışarıda dolaşıyor. Oradan köşedeki yavru 2 yaşındaki anacımız 9'u 9 yaptı. 9'unu da çıkardı. Burada şöyle göstereyim. Başka bir hanımefendi yatıyor. Boş. Burada bir küçümen yatıyor. Onun yumurtalarını aldık. Başkasının altına koyduk. 3 yumurtası vardı. Şu anda boş yatıyor. Onun altına tavuk yumurtası koyacağız. Tavuk civcivi çıkaracak. Boşa çalışmak yok. Burada benim 1 yaşındaki asaletlerimden bir tanesi yatıyor. Görüntü biraz kötü çıkabilir. Kusura bakmayın. Karanlık. 9 yumurta var. 9'da 7 dolu. Bu akşam kırmaları lazım. Büyük ihtimalle içeride hareket başlamış. Veya yarın. Hatta şöyle bir bakalım bakayım. Yavrum. Neyse rahatsız etmeyelim kaldırıp da. İyi mi suyu önünde? Fazla rahatsız etmeyelim. Bugün yarın çıkacak. Burada gene 9 aylık psikopat var bir tane. Altında 9 tane tavuk yumurtası var. Bir haftadır yatıyor. Civciv, tavuk civcivi çıkaracak. Yapacak bir şey yok. Boşa yem yemek yok değil mi kız? Bıdik. Küçük zaten 9 aylık. 7 yumurtayı 9 yumurtayı kapatır kapatmaz. Neyse canı sağ olsun. Burada gene ufak bir an kapkaranlık çıkıyor. Şöyle çekelim. Yatışa bak. Kafayı da koymuş. Hiç olayı da bozmuyor. Yat yavrum yat. Altında 5 yumurtası var. Kendi yumurtası. 5 yumurtayla yatıyor. Bu ayın sonu gibi çıkacak herhalde. Yazılı. Güzel kızım benim. Yatıyor. Rahatsız etmeyelim fazla. Tahtasını koyalım yavaş ürkütmeden. Ne yazmışık? Tarihine bakalım. 28 Nisan yazmış. Durumlar böyle. Dediğim gibi oldu. Çok bir şey beklemiyordum zaten. Beklediğim gibi de oldu. Bir soğuk bir sıcak hayvanların dengesini bozdu. Yapacak da bir şey yok. Hayırlısı. Rızkımız, nasibimiz bu kadarmış. Bugün de bu kadar olsun. Bahçeye çalışmaya devam. Domatesler, biberler, patlıcanlar, şunlar bunlar, yeşillikler. Çalışıyoruz. Zaten yapacak da bir şey yok malum.
Bu pandemi sıkıntı. Neyse hayırlısı olsun. Allah'ın dediği olur, vardır bunlara bir hayır. Çirkin. Herkese iyi günler olsun. Allah'a emanet olun.